FutureBright'ın aslında çok net bir misyonu var. Biz sektörü değiştirmek istiyoruz. Aslında şey de diyebilirsiniz. <laughs> Derdiniz ne? Ya oturun yerinizde paranızı kazanın. Siz mi de sektörü değiştireceksiniz? Niye uğraşasınız ki? Bunun bir net bir sebebi var. Şimdi ben hem araştırma tarafında hem reklam tarafında yer aldım. Yani masanın iki tarafında yer aldım ve şu nokta beni her zaman çok rahatsız etti. Araştırmacı arkadaşlar gelir sunumlarını yaparlar. Oradaki genel müdürdür, pazarlama direktörü der ki şimdi araştırmacı arkadaşları gönderiyoruz. Lütfen reklamcı arkadaşlar, pazarlamadan arkadaşlar, işte danışmanlar, stratejistler kalsınlar, çözümü konuşacağız. Ne demek ki bu? Yani araştırmacı neden çözümde yer almıyor? Bir bakıyorsunuz giden arkadaşlar da bununla ilgili bir rahatsızlık da hissetmiyorlar. Bunun mutlaka değişmesi gerekiyor. Araştırma %100 çözümün içinde yer alması gerekiyor. Bunu yapmanın ilk yollarından bir tanesi maalesef şu modelleri, kendi modellerimize tapınma zihniyetinden bir şekilde kurtuluyor olmamız gerekiyor. Çünkü aslında modellerimiz de çok sağlıklı modeller değil. Bakıyorsunuz son 10 yılda nörobilim tek bir şey anlatıyor. O da ne diyor? Tutum ve davranış aslında bunlar iki tane aynı şey değil. Davranışlar her zaman tutumdan beslenmiyorlar ve bugün araştırma modellerine baktığınızda modellerin %95'inin sadece ve sadece tutuma odaklandığını görüyorsunuz. Ama siz davranışa odaklanmanız gerekiyor. Tüketici davranışı asıl ilgilendiriyor sizi. Buna odaklanmadığınız zaman sunum yapıyorsunuz. Oradaki bir pazarlama direktörü diyor ki evet siz bu reklama kötü dediniz ama bizim tarihimizde en çok satış yapan reklamlardan bir tanesi oldu. Oldu. Olacak tabii çünkü biz davranışı ölçmedik ki tutumları ölçtük. Bizim bunu bir şekilde değiştiriyor olmamız gerekiyor. Yani bu sektörün evrilmeye ihtiyacı var ve maalesef bu sektör kendi başına evrilmeye gücü yetmiyor bu sektörün. Bunu birisinin yapması gerekiyor. Bunu yapmanın tek yolu bu makineleşmiş düşünme şeklinde birisinin nefes aldırmaması gerekiyor. Bir şirketin çıkıp ya bu konvansiyonel yapılara bir meydan okuması gerekiyor ve başarılı bir meydan okursa karşı tarafına değişmesini beklemesi gerekiyor. Biz işte bu meydan okuyan şirketiz.
Bugün sektördeki araştırmacılara baktığımız zaman atılabilecek cesur adımlar konusunda bir çekingenlik görüyoruz. Araştırmacı kendisine aksiyon planı önerebilecek, iletişim stratejilerine müdahil olabilecek, markanın kaderiyle ilgili söz söyleyecek güçte ve yetide hissetmiyor. Öyle bir isteği, öyle bir iddiası, kendisinde bu tür bir inancı da yok. Açıkçası biz araştırmacılar olarak yıllarca haddimizi bilmeyi öğrendik. Ama bakın tipik araştırmacı profiline, Türkiye'nin en iyi okullarından mezun, gayet parlak kafalara sahip, donanımlı insanlar. Ama ne oluyor? Sadece birkaç sene içinde bütün o yaratıcılık, bütün o farklı düşünme hevesi çok güzel bir şekilde törpüleniyor, araştırmacıya net bir çerçeve çiziliyor. O noktadan sonra araştırmacı zaten o çerçeveden çıkmayı kendisi istemez hale geliyor. Çünkü o alan onun konfor alanını oluşturuyor.
Oysa kendi gücümüzü fark ettiğimizde, o fabrika hattının kırmızı düğmesine basıp da o bandı durdurduğumuzda ya da artık bant ürünü istemiyorum diyen bir marka sahibi tarafından zorlandığımızda bambaşka şeyler yapabilecek güçte olduğumuzu görüyoruz. Bu yüzden yaratıcı araştırmacı oturup marka yöneticisiyle, stratejisiyle beraber kafa patlatan, çözümü birlikte arayan, bunun sonucunda da bir gün pazarlama ekiplerini aksiyona sevk ederken diğer bir gün reklam ajansına iletişim içgörüsü sunan kişi. Yaratıcı araştırmacı olmak için de sektörün ezberlettiklerini bir kenara koyup önce kafaları bir sıfırlamak gerekiyor. O sıfır noktasından baktığımız zaman beynin sistemlerle çalıştığını göreceğiz. Sistem 1 düşünmeden, yargılamadan, hatalarla karar veriyor. Sistem 2 düşünerek, tartarak karar veriyor. Ama şöyle bir gerçek var, beynimiz %95 sistem 1 ile çalışıyor. O zaman biz düşünen bir varlıkla değil, otomatik pilotta bir tüketiciyle karşı karşıyayız. İşte o noktada sektörün öğrettiği o düşünen varlığı bir kenara bırakıp bu otopilota odaklanmak zorundayız. Yani yeni nesil araştırma bu otopilotun nasıl çalıştığını, hata paternlerini, kısa yollarını keşfetmek zorunda. Bunun için de hepimize biraz cesaret gerekiyor. Herkesi o kırmızı düğmeye basmaya davet ediyoruz.
Yaratıcı süreç aslında tam da baskıyı hissettiğiniz noktada başlıyor. Bugün baktığınızda marka sahiplerinin üstünde çok ciddi bir baskı söz konusu. Değişen pazar dinamiklerine ayak uydurmaya çalışmak, markayı sürekli daha karlı hale taşıma kaygısı gerçekten çok ciddi bir mücadele istiyor. Eğer siz araştırma tarafı olarak o duygunun içine giremiyorsanız, o baskıyı siz de üzerinizde hissedemiyorsanız, yani o noktada bir empati kopukluğu oluyorsa aslında yaratıcı süreç hiçbir zaman başlamıyor. Bir de zaman zaman şöyle bir yanılgıya düşebiliyoruz. Modellere tapınabiliyoruz. Şimdi elbette ki iyi bir model doğru ve yerinde kullanıldığında yaratıcı sürecin son derece iyi bir parçası haline gelebilir. Ama öte yandan model tüm süreci yönetir hale geldiğinde, modellere değişmez doğrular olarak baktığımızda ve tüm sürecin efendisi haline getirdiğimizde orada zaten bir tıkanıklık başlıyor ve yaratıcı süreç baltalanıyor. Bir de unutmamak lazım ki aslında bu modelleri üretenler yaratıcı beyinler, yaratıcı kafalar. Dolayısıyla hiçbir zaman aslında modelin yaratıcı beynin önüne geçmesine izin vermemek gerekiyor. Bazen de şöyle bir durum oluyor. Yaratıcı olmayı sanki böyle çok komplike olmak, olayları karmaşık hale getirmek gibi algılayabiliyoruz. Sanki bazı şeyleri ne kadar komplike, karmaşık ve dolaylı bir yoldan söylersek, işte bir takım şeyleri soyutlaştırırsak sanki o denli yaratıcı algılanacakmışız gibi bir yanılgıya düşebiliyoruz. Halbuki aslında tam tersi. Yaratıcı araştırma dediğimiz şey son derece yalın, net, sade, basit çözümler sunan bir şey. Öte yandan yaratıcılık dediğimiz şey de çoğu zaman aslında nüanslardan gelen, olaylara küçücük müdahalelerle bambaşka bakış açıları getirmekten ibaret bir şey.
Peki geleceği nasıl görüyoruz? Kesinlikle daha hızlı görüyoruz. Daha eş zamanlı görüyoruz datayı. Pazarlamada da büyük değişiklikler var. Her şey kanal, kanal, kanal. Ürün müdüründen çok kanal müdürleriyle karşılaşıyor olacağız. Ama araştırmacının görevi de zor. Sadece kanaldaki performansı ölçmek yetmez. Belki de araştırmacı yeni kanallar icat edecek adam olacak. Gelecekte daha çok yaratıcı araştırmacı var. Gelecekte daha çok yaratıcı araştırma var. Gelecekte kesinlikle FutureBright var.